Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bahar dönemi vizeye hazırlık videolarımıza devam ediyoruz. yedinci örneğimiz. Aşağıdaki maddeleri kaynama noktalarının artışına göre sıralayın demiş. C C L dört, C L iki, C L, N O ve N ikiyi vermiş. Şimdi öncelikle bir daha önceden hazırladığımız bir notumuz vardı. Onu okuyalım, bir hatırlayalım. Son iki madde aslında bizi ilgilendiriyor ama şöyle bir genel tekrar yapmış olalım. London kuvvetleri bütün moleküller arasında vardır. Molekül kütlesi arttıkça London kuvveti artar. Ayrıca molekül geometrisine de bağlıdır. Uzun moleküllerde London kuvvetleri daha büyüktür. Kalıcı dipoller yalnızca dipol momente sahip moleküllerde bulunur. Molekül kütleleri birbirine yakın olan bileşikler karşılaştırıldığında erime ve kaynama noktaları gibi özellikler dipol momentin etkisi büyüktür. Çok farklı molekül kütlelerine sahip bileşiklerde London dağılma kuvvetleri çoğu kez dipol momentten daha önemlidir diye hatırlatmamızı yapalım. Şimdi baktığımız zaman bileşiklerimize C, C L dört, C L iki ve N iki bunlar apolar. C L, N O da polar. O zaman önce apolar olanları kendi arasında kıyaslayalım. Hepsi apolar olduğuna göre bunların mol kütlesine bakacağız. Mol kütlesi büyük olanın kaynama noktası da büyük olacak. Mol kütlelerini de sıralayalım. C C L dördün mol kütlesi yüz elli dört. C L ikinin mol kütlesi yetmiş bir, N iki yirmi sekiz ve C L N O'da altmış beş buçuk. Evet. Şimdi şöyle şunlara baktığımız zaman bunların hepsi apolar. Mol kütlelerini kıyasladığımızda kaynama noktalarını sıralayabiliriz. Mol kütlesi en küçük olan azot, o zaman kaynama noktası N iki küçüktür C L ikiden, o da küçüktür C C L dörtten. Şimdi bunları sıraladıktan sonra C L N O ile C L ikinin mol kütleleri birbirine yakın. Bu ikisi arasında da bir kıyaslama yapabiliriz. Mol kütleleri birbirine yakınsa polarlık daha önemliydi. O zaman C L N O'daki moleküler arası kuvvet daha fazla olacağı için onun kaynama noktası da daha büyük olacaktır. O zaman onun için de şöyle diyebiliriz ki kaynama noktası C L iki küçüktür çünkü apolar. Kaynama noktası C L N O'dan. Şimdi C L N O'yu C L ikiden büyük şu araya mı yerleştireceğiz yoksa şuraya mı yerleştireceğiz, ona karar vereceğiz. C L ikiden büyük olduğuna karar verdik fakat C C L dörtten büyük mü küçük mü? Ona karar vermek için de şöyle ikisine bakıyoruz. İkisinin mol kütleleri arasında C C L dördün mol kütlesi çok daha fazla büyük. Dolayısıyla şu son maddemizde diyor ki çok farklı mol kütlelerine sahip bileşiklerde London kuvvetleri dipol momentten daha önemlidir. O zaman diyoruz ki kaynama noktası C L N O küçüktür kaynama noktası C C L dörtten. Son sıralamamızı da yapalım şöyle. En küçük N iki, ondan sonra C L iki, ondan sonra C L N O ve son olarak da C C L dört, yani en büyük kaynama noktası da C C L dörde aittir diyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.